Evet, merhaba arkadaşlar herkese. Serdar ben. İngilizce Kelime Dersleri video serimize devam ediyoruz. Bu ünitemizin konusu health and illness, yani sağlık ve hastalık. Bakalım bu konuda hangi kelimeleri bilmemiz gerekiyor? Evet, A ile başlayalım her zaman yaptığımız gibi how are you today? Bugün nasılsın sorusuna verebileceğimiz yanıtlar. Bu seviye için bilinen kelimeler ama şöyle üstünden bir geçelim isterseniz. I'm very well, thanks, I'm fine. Evet, nasılsınız sorusuna iyiyim, teşekkürler, çok iyiyim şeklinde yanıt verebiliyoruz. Kullanabildiğimiz kelimeler de bunlar tabii ki. Eee, tam aksine hani çok iyi hissetmiyorsanız kullanabileceğiniz şeyler bunlara not eki getirerek söyleyebilirsiniz. I'm not fine, I'm not uh, very well şeklinde ya da bunun yanı sıra I don't feel very well şeklinde de yanıt verme şansınız var. I must go home and rest diye devam etmiş. Hani çok iyi hissetmiyorum, eve gitmeli ve dinlenmeliyim diye. Bunun yanı sıra I feel ill kelimesi kullanılabiliyor. Hani hasta hissediyorum şeklinde. Ve e, bir e, ek bir kelime ill yerine aynı şekilde sick kelimesi de kullanılabiliyor. O da tabii ki aklımızda bulunmalı. Öğrenciler bunu çok fazla ders esnasında kullanmayı tercih etmiyorlar. E, tahmin edebileceğiniz sebepler üzerine ama tabii ki e, eğer ill kelimesinde e, rahat hissediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Bir kişiye hani sen hasta mısın şeklinde sormak istersek de are you ill, do you feel ill şeklinde de tabii ki sorabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. B'ye geçelim. Everyday problems, her gün e, günlük problemler. E, yani gün içerisinde hastalıkla alakalı yaşayabileceğimiz sıkıntılar. Bunlardan bir tanesi baş ağrısı değil mi? Zaman zaman hepimiz yaşarız. Headache kelimesini de kullanmak gerekiyor. Hani biz kendi dilimizde başım ağrıyor deriz ya, bunu aslında şöyle birebir çevirmek istesek, hani baş, head değil mi? My head'le başlamak ilk başta öğrencilerin aklına geliyor. Sonrasında hani ağrıyor, ağrımak tarzı bir kelime arıyor öğrenciler ama bunun yerine tabii ki İngilizce'de günlük konuşma dilinde tercih edilen ifadeye biraz konsantre olmak lazım. O da I've got, yani have got sahiplik fiiliyle kullanılıyor. I've got a headache, yani şunu birebir çevirsek baş ağrısına sahibim gibi bir tuhaf çeviri oluyor ama baş ağrım var çok daha iyi bir çeviri oluyor. Anlamı da güzel karşılıyor. Bunun yanı sıra diş ağrısı toothache şeklinde kullanılıyor. Şurada gördüğünüz ache arkadaşlar zaten ağrı anlamında. Burada tooth tabii ki diş anlamına geldiği için diş ağrısı olarak da düşünebiliriz bunu. Cümlenin tamamında e, devamında I need to go to the dentist demiş. Dentist de tabii ki diş hekimi. Bunun yanı sıra bakalım başka hangi kelimeler var. I'm going to bed with a hot drink. Hani yatmaya sıcak bir içecekle yatmaya gidiyorum. Neden? Çünkü I've got a cold. Evet, bu ifadede arkadaşlar üşütmek anlamında kullanılıyor. Hani çok ciddi bir hastalık değil ama biraz üşüttüğünüzde kullanabileceğiniz bir kalıp, bir ifade. Eee, have got cold, I've got cold şeklinde kullanabilirsiniz.
Ek birkaç bilgi daha var burada. C'de problems people have for many years. Yani insanların uzun süreli sorunlarıyla alakalı. Bunlar, e, bunlarla alakalı bakalım hangi kelimeler var. Bir tanesi hay fever. Hay, e, saman, fever da ateş gibi düşünülüyor. Ama çevirmek istersek bunu hani e, saman nezlesi, bahar nezlesi dediğimiz bir e, sıkıntı, hastalık oluyor. I get hay fever every summer from flowers and grass. Yani çiçeklerden, çimenlerden falan işte bu e, yaşanan <clears throat> sıkıntıyı kastediyoruz hay fever'la. I sneeze all day. Sneeze kelimesi de tabii ki hapşurmak olarak kullanılıyor. Bunun yanı sıra bir başka kelime asthma. My little brother, brother has asthma. Sometimes he can't breathe. Bakın burada işte erkek kardeşimin e, astımı var. Astım dediğimiz hastalık bu. Bazen o nefes alamıyor. Nefes alma güçlüğüyle alakalı astım kelimesi biliyorsunuz kullanılıyor. İngilizcesi de burada asthma şeklinde telaffuz ediliyor. <clears throat> D ile devam edelim. Illnesses in hot tropical countries. Genellikle işte sıcak tropik ülkelerden e, dünyaya yayılan ya da o ülkelerde yaşanan bazı hastalıklar. Birkaç kelime var burada da. Bilmemiz gereken bir kelime burada sivrisinek, mosquito kelimesi arkadaşlar. E, bu a, sivrisineğin yaydığı bir hastalıktır. Malaria, sıtma değil mi? Malaria. In, e, in some countries, mosquitoes can give people malaria. Yani sivrisineklerden bulaşan hastalıklar için sıtma kullanılıyor. Bir diğer kelimemiz de Türkçe'de kolera dediğimiz, İngilizce'de yine cholera şeklinde telaffuz edilen hani sudan bulaşan hastalık değil mi? Bakın burada da anlatmış. The drinking water has, e, düzeltiyorum, was bad and many children had cholera. Yani kolera kaptılar şeklinde kullanılıyor. <clears throat> Bak bakalım başka ne var? E'de serious illnesses, yani bazı ciddi hastalıklardan, çok daha ciddi hastalıklardan ya da sağlık sorunlarından bahsediyoruz. Burada da dediğim gibi elementary düzey için sadece birkaç kelimeye değinmişler. My father had a heart attack. E, have fiiliyle kullanılıyor. Heart attack de kalp krizi anlamına geliyor arkadaşlar. E, burada e, kullanılması gereken fiilin have olduğunu lütfen unutmayın. Hastanede olmak, hastanedeyim derken to be fiiliyle kullanmamız gerekiyor. Bunu da hospital şeklinde kullanabilirsiniz. He is in hospital şeklinde. Tabii ki bir başka ciddi sağlık sorunu ya da hastalık da cancer. Bu da zaten kendi dilimize de aynı şekilde kanser olarak girmiş. Cancer kills many people who smoke every year. Yani kanser her sene sigara içen bir sürü insanı öldürüyor şeklinde bir cümlemizi görüyoruz. <clears throat> Ünitenin hemen sonunda birkaç tane işte how to keep fit and well, yani sağlıklı olmak için neler yapılabilir şeklinde e, birkaç kelimeye değinmişler. Have a good diet. Diet kelimesi arkadaşlar, e, bizde hani diyet yapmak e, olarak çeviriyoruz ama İngilizce'deki asıl manası hani o yeme şekliniz, yemek e, neler yediğiniz, e, nasıl bir beslenme biçiminize sahip olduğunuzu anlatmak için kullanılan bir kelime diet. E, eat lots of fruit and vegetables, yani işte sağlıklı olmak için neler gerekiyor? Tabii ki meyve, sebze bol bol bunları yemek gerekiyor. Bunun yanı sıra get some exercise, yani biraz e, egzersiz yap. Mesela örnek vermiş. Swimming, yüzmek, jogging, yani hızlı yürüyüş, cycling, bisiklete binmek e, de şeklinde devam ediyor. Don't have too much stress. Evet, sağlığın en büyük sıkıntılarından, e, kaynaklarından bir tanesi daha doğrusu değil mi? Stres. Çok fazla strese girme ifadesi burada. Relax after work and don't panic about work de e, cümlenin tamamında hani iş sonrasında rahatla, işin konusunda çok e, panik yapma, sıkıntıya girme şeklinde böyle bir e, tavsiye kısmıyla da bitirmiş. Hemen şurada kısa bir alıştırma var. Bu videoyu bu kısa alıştırmayla hemen sonlandıracağım arkadaşlar. otuz üç nokta bire bakıyoruz. Burada gördüğümüz, az evvel konuştuğumuz birkaç tane hastalık. Bunları not serious, more serious and very serious şeklinde üçe ayırmamızı istemiş. Yani çok ciddi olmayanlar, daha ciddi olanlar ve çok ciddi olanlar. Cancer için hangisini demek gerekiyor? Tabii ki bunu very serious, yani kanseri çok ciddiye almak gerekiyor. Toothache kişiye duruma göre değişir. Herhalde not serious diyebiliriz. Duruma göre tabii ki more serious de olabilir. Cholera aynı şekilde very serious demek gerekiyor. Ciddi bir e, sudan bulaşan kolera hastalığının olduğunu söylemiştik. Hay fever için herhalde e, bahar nezlesi için not serious diyebiliriz. Headache buraya kendisi de yazmış zaten. E, baş ağrısı. Heart attack tabii ki very serious. E, have a cold, have got a cold olarak da kullanabiliyorduk. Not serious diyebiliriz. Yani hafif üşütmek gibi kullanılıyor. Asthma da aynı şekilde more serious, yani asma hastalığı için de e, daha ciddi bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sağlıkla alakalı temel düzeyde e, az çok bilmemiz gereken kelimelerin bir kısmı aslında burada. Tabii ki çok daha detaylı, çok daha fazla kelime var ama bu bir hani tıp videosu olmadığı için elementary düzey için biraz şöyle bir giriş yapmış olduk. Benim sonraki seviyeler için düşündüğüm videolarda çok daha detaylarına tabii ki hastalıkla, sağlıkla alakalı işte fiiller, kelimeler, e, farklı hastalık isimleri, bazen duruma göre organ isimleri falan oluyor. Onlara da ileriki videolarda, sonraki böyle e, video serilerinde umarım değinme fırsatı bulacağız. Peki, bu videonun sonuna gelmiş durumdayız. Sonraki videoda görüşürüz. Tamam, hoşça kalın.